Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinden Matematik Çalışkan Arı kitaplarının 54. sayfasındaki problemleri çözmeye devam ederek yapmış olduğunuz ödevlerin kontrollerini birlikte yapmaya devam ediyoruz. 7. soruda kalmıştık. Hemen devam ediyorum. Saat 11.15'te biten sinema filmi 1 saat 40 dakika sürmüştür. Film saat kaçta başlamıştır? Bu sorunun çok çok benzerini 53. sayfada çözmüştük çocuklar. Başlangıç saatini bilmiyorum. Bitiş saatini biliyorum. Bitiş saati 11.15. Arada geçen süre, başlangıçtan bitişe kadar geçen süre 1 saat 40 dakika. Çocuklar, başlangıç süresi bitiş saat süresinden daha geri bir saattir. 11.15'ten 1 saat 40 dakika geriye giderek başlangıç süresini bulacağım. O yüzden 11.15'ten 1 saat 40 dakika çıkarma yapacağım. Yine dakikalar kendi arasında, saatler kendi arasında çıkar. 15'ten 40 çıkmaz. Bu yüzden 15, 11'den 1 saat yani 60 dakika alacak. Buradan 1 saat gittiğinde burada 10 kalır. Buraya da bir 60 dakika eklenir. 60 dakika 15'e geliyor. O yüzden buradaki toplam dakikayı hesaplayabilmem için 60 ile 15'i topluyorum. 60, 15 daha 75. 75'ten 40 çıkartacağım şimdi. 5'ten 0 çıktı 5, 7'den 4 çıktı 3, 10'dan 1 çıktı 9. Başlangıç sürem 9.35'tir. Ne yaptık? Başlangıç süresini bulmak için 11.15'ten 1 saat 40 dakika geri gittik. Yani 1 saat 40 dakika 11.15'ten çıkarttık. 8. soru. Sabah 8.30'da uyanan Hakan 25 dakika kahvaltı etmiş. 1 saat 15 dakikada ders çalışmıştır. Daha sonra da evden çıkmıştır. Hakan evden çıktığı saat kaçı göstermektedir? Hakan'ın uyanış saati var ve evden çıkış saatini istiyor benden. Uyanma saatinden çıkış saatine kadar aktiviteler yapmış. Uyanma saati 08.30'dur. 08.30'da uyanmış. 25 dakika kahvaltı etmiş.
Uyandığı saatin üzerine kahvaltı süresini yani 25 dakikayı eklerim. 0, 5 daha 5, 3, 2 daha 5. Uyanmış, 25 dakika kahvaltı etmiş. Saat kaç olmuş çocuklar? 08:55. Daha sonra 1 saat 15 dakikada ders çalışmış. Bu saatin üzerine 1 saat 15 dakika daha ekliyorum. Çünkü kahvaltısı 08:55'te bitmiş. Bu saatin üzerine 1 saat 15 dakikada ders çalışmış. Ders çalıştıktan sonra saat kaça gelmiş bunu bulacağım. 5, 5 daha 10. 10'un sıfırı. Elde var 1. 1, 5 daha 6. 1 daha 7. Çocuklar, bir önceki videoda da anlatmıştım. Burada dakika kısmına en fazla 59 gelebilir. 60 gelemez. 60'tan daha büyük sayılar gelemez. Ben buraya 70 yazamam. Hemen 70'ten 60'ı yani 1 saati çıkartırım. Kaç kalır? 10. Buraya 10 dakika yazabilirim. 70 yazamam. 70 dakikanın 10 dakikasını dakika bölümüne yazdım. Geriye kalan 60 dakikayı yani 1 saati de saat kısmına 1 saat olarak eklerim. Ne yaptık? 70 oldu. 70 yazamam. En fazla 59'a kadar 60 bile yazamam. O yüzden 70'ten 60'ı çıkarttım. 10. 70 dakikanın 10 dakikasını dakika kısmına, geriye kalan 60 dakikasına 60 dakika eşittir 1 saat olduğu için 1 saatini saate çevirip saat bölümüne yazdım ve topluyorum. 1, 8 daha 9, 9, 1 daha 10. Saatim kaç olmuş? 10, 10. 9. soru. Saat 14'te başlayan futbol maçı 15.50'de bitmiştir. 14.00 başlangıç, 15.50 bitiş.
Maçın devre arası 20 dakika sürdüğüne göre yalnızca futbol oynanan süre. Yani çocuklar şunu söylüyor. 20 dakika devre arası. Devre arası mola demek. Bu 20 dakika mola süresince futbol oynanmıyor. Ama bu 14.00'dan 15.50'ye kadar geçen süre içerisinde bu 20 dakika da var. Ama benden bu 20 dakika olmadan sadece futbolcuların maç yaptığı futbol oynanan süreyi istiyor. Öncelikle çocuklar maçın başlangıcından bitişine kadar ne kadar süre geçmiş? Kaç saat geçmiş? Yani maç toplamda devre arasıyla beraber ne kadar sürmüş? Bunu bulacağım. 15.50'yi üste 14.00 alta yazarak arada geçen süreyi bulmak için bir çıkarma işlemi yapacağım. Ne kadar sürmüş maç? 1 saat 50 dakika. Ama bu 1 saat 50 dakikanın içerisinde 20 dakika devre arası var. Benden devre arası olmadan sadece maç yapılan süreyi sorduğu için bu toplam maç süresinden devre arasını çıkartıyorum. Çıkarmamı istiyor. Ne kadar devre arası olmadan toplam oynanan maç süresi 1 saat 30 dakikadır. Gelelim 10. soruya. Saat 9'da derse başlanan bir okulda 12.10'da öğle arası verilmektedir. 12.50'de tekrar derse başlanıp 14.20'de bitmektedir. Bu okulda günlük ders süresi kaç dakika, kaç saattir, kaç saat kaç dakikadır? Şimdi çocuklar sabahtan öğleye kadar geçen süre 9'dan 12.10'a kadar. 12.10'dan 09.00'ı çıkartıyorum. Yani hemen şöyle anlatayım. 09.00'da ders başlıyor. Ders başlangıç süresi. Ve 12.10'da öğle arası. Sabah 9'dan 12.10'a kadar öğle arasına kadar geçen süreyi bulmak için 12.10'dan 9'u çıkartıyorum. Dersi başlangıçtan öğle arasına kadar işlenen ders süresini bulmak için çıkartma işlemi yapıyorum. 10'dan 0 çıktı 10. 12'den 9 çıktı 3 kalır. Neymiş? 3 saat 10 dakika.
Bu sabahtan öğleye kadar olan süre. Bir de 12.50'den tekrar derse başlanıp 14.20'de de bitmektedir. 12, pardon 15 yazdım. 12, hemen bunu sileyim kafalar karışmasın. Şöyle. 12.50'de öğle arasından sonra bizim gibi aynı. Biz de nasıl 9'da derse başlıyoruz, öğle arasına çıkıyoruz. Bir öğle arası molamızdan sonra öğleden sonra tekrar derse başlıyoruz ya, o şekilde. 12.50'de derse başlamış. 14.20'de ders bitmiş. Bir de 12.50'den 14.20'ye kadar geçen süreyi bulacağım. Yine aradaki süreyi bulmak için çıkarma yapacağım. Büyük olan sayımdan küçük olan saati sayımı çıkartacağım. Şimdi 20'den 50 çıkmaz. Ne yapıyorum? Komşumdan 1 saat istiyorum. Buradan 1 saat buraya 60 dakika olarak geçer. 60 nereye geldi? 20'nin yanına geldi. Bunlar güçlerini birleştiriyorlar. 60 ile 20'yi toplarsam 80 olur. Şimdi 80'den 50'yi çıkartacağım. 3'ten 2 çıktı 1. Hop. 1 saat 30 dakika oldu. Şimdi 01 30. Çocuklar, bir sabahtan öğleye kadar işlenen süre var. 3 saat 10 dakika. Bir de öğleden çıkış saatine işlenen süre var. 1 saat 30 dakika. Şimdi benden toplam işlenen ders süresini sorduğu için, bana toplam işlenen ders süresini sorduğu için bu 3.10'la 01.30'u toplarım. Ne kadar bir süreymiş toplamda? Sabahtan öğleye kadar geçen ders süresiyle öğleden çıkış saatine geçen ders süresinin toplamı da 4 saat 40 dakikadır. 11. soruyu çözelim. Şöyle bir kameramı ayarlayayım çocuklar. Tamam. 11. soruyu çözüyorum. Saat 21.30'da uyuyan Melis sabah 09.20'de uyanmıştır. Melis ne kadar süre uyumuştur? Çocuklar 21.30'dan 09.20'yi çıkartırım ve ne kadar uyuduğunu bulurum. Aradaki geçen süreyi, zaman farkını, aradaki saati bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. 30'dan 20 çıktı 10.
1'den 9 çıkmaz. Komşumdan 1 onluk aldım. 11'den 9 çıktı. 2, 1 de direkt aşağıya. Ne kadar uyumuş? 12 saat 10 dakika. Bayağı çok uyumuş. Evet. Ve 12. soru. 18.30'da İstanbul Otogarı'ndan çıkan otobüs 07.05'te İzmir Otogarı'na giriş yapmıştır. Yolculuk kaç saat kaç dakika sürmüştür? 18.30'da yola çıkmış ve 07.05'te de otogara giriş yapmış. Ben 18.30'dan 7.05'e kadar geçen süreyi bulacağım. Bunun için de bir çıkarma işlemi yapacağım. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 2 direkt aşağıya. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı. 1 de direkt aşağıya. Yolculuk ne kadar sürmüş? 11 saat 25 dakika. Bu video bu kadar çocuklar. Yine bir sonraki matematik videomuzda problemleri çözmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.